Türkiye'nin ilk ve tek solo alpinistiyim. Bilgi, beceri eğitimlerim çerçevesinde bir proje ürettim dağcılıkla ilgili. Ayrıca spor tırmanış hakemi olduğum için Projemin ismi 81 il 81 zirve solo tırmanış Anadolu parsı ünvanı projesi. Ülkemizde dağcılık alanında herhangi bir ünvan yok. Projemin amacı 81 ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo tırmanış yapılıp sonucunda Anadolu parsı ünvanı verilmesine yönelik bir projedir. 81 ilimizdeki en yüksek dağların zirvelerine solo olarak tırmanıyorum. Türk dağcılık tarihinde ilk defa bir günde iki ilde iki zirveyi gerçekleştirdiğim il ve zirvem. Sabah Tekirdağ Işıklar Dağı 924 metre irtifadaki zirveyi gerçekleştirdim. Şimdi de Mahya Dağı, Kırklareli Mahya Dağı 1031 metredeki zirveyi gerçekleştirdim. Projeye başlamadan önce zaten 450'den fazla zirve etkinliğim vardı. 81 ilimizin en azından bir 65-70 tanesine kadar gitmiştim. Spor tırmanış hakemliği eksik olan yönümü de tamamladığım için bu proje benim için hani çok olağan bir şey. Çünkü gittiğim dağların, yüksek irtifadaki dağların birçoğuna zaten gitmiştim. Projede karşılaştığım herhangi bir sorun yok. Önemli olan benim önem verdiğim bir salise. Yüksek irtifada yalnız kaldığım için ölümle kalım arasındaki mesafem bir salisedir. Ben tüm bilgi, beceri, deneyim, gözlemlerimi o bir salisede neler olacak, neyle karşılaşacağım, ben nasıl zihinsel ve fizyolojik refleks oluşturabilirimin araştırmasını yaptım. Şu ana kadar 52. ili gerçekleştirdim. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Doğada karşılaştığımız sorunlar zaten malum dağcılık camiası tarafından, dağa gidenler, yüksek irtifacılar, alpinistler tarafından biliniyor. Onlara karşı refleks oluşturduğunuz zaman, doğayı gözlemlediğiniz zaman vücut kütle ağırlığınızın bastığı yerdeki yayacağı etkinin farkına vardığınız zaman çok büyük bir riskle karşılaşmıyorum. Ülkemizin çatısı Ağrı Dağı'dır. Hani zorlu olarak görünen Ağrı Dağı'na ben bir günde zirveden indim. Hani oradaki oksijen miktarı genellikle yüksek irtifacıları etkiliyor. 3 gün 2 gece zirvesinde kaldığım için hani fizyolojik ve psikolojik potansiyelim konusunda herhangi bir sıkıntım yok. Bu projem aslında bir hazırlık projesidir. Dünyada 14 tane 8000 üzerinde dağlar var. Ben 14 tane 8000 üzerindeki dağlara 113 günde solo tırmanış yapmak için kendimi hazırlıyorum. Bu bir dünya rekorudur. Yani şu ana kadar hiçbir solo alpinist 113 gün gibi kısa süreden önce bitirememiş. Benim hedefim o.